Haşmet, Mazhar'ın evini bul bana. Çok acil. Herkesi de toparla. Bulabileceğin kadar çok adama ihtiyacım olacak.
Tamam ama ne yapacağız abi?
Kanlı baskını bu sefer biz yapacağız.
Tamamdır abi.
Bir yeni sesli mesajınız var.
Ramo.
Ne?
Aşkım ölmedim ben, ölmedim. Beni Mazhar kaçırdı.
Dur kaçma! Sibel.
Ramo. Aşkım ölmedim ben, ölmedim. Beni Mazhar kaçırdı.
Dur kaçma! Tamam Sibel yaşa.
Ramo. Aşkım ölmedim ben, ölmedim. Beni Mazhar kaçırdı.